Merhabalar. Şöyle üç boyutlu çiçekler yapıyorum biliyorsunuz. Bunların kalıplarını falan ben yapıyorum. Adetli olaraktan da tane olaraktan da var. Şu şekilde de satıyorum. Her rengini de yapabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Bundan size taç yapımını göstereceğim. Şimdi farklı bir taç yapımı olacak bu. Ee, bunun ortasına küçük bir nokta silikon sıkıyorum. İlk önce ikiye katlıyorum. Daha sonra da elimde şöyle kürdan şeklinde bir telim var. Bunu tam ortasına koyuyorum. Bir sağa kıvırıyorum, bir de sola kıvırıyorum. İkisini yaptığım takdirde şöyle küçük bir gül oluyor. Gülün göbeği oluyor. Bunu büyütmek için de tekrar etrafına silikon sıkıyorum. İkiye katladığım kalıbı tekrar bunun ortasına koyuyorum. Kenarına sarıyorum. Şöyle. Bunu ister bir kat daha büyütebilirsiniz, isterseniz bu ebatta bırakabilirsiniz. Bunun kenarına da şöyle şoklanmış okaliptüs var. Bunun iri yapraklarından alıp çiçeğimin kenarına yapıştırıyorum. Şöyle. Gördünüz mü? Bu şekilde. Sonra şu teli alttan çekerek çıkartıyorum. Bana kalıyor. Yani bunun altı olmamış oluyor. Öyle göstereyim size. Bu şekilde oluyor. Ben bunlardan birkaç tane yaptım. Şimdi bunu şöyle bir taç toka telim var. Bunun üzerine monte edeceğim. Bunları buraya koyacağım. Silikon sıkıp. Ama yeşil yaprak değil, beyaz yapraktan sabitliyorum. Şöyle görüyorsunuz. Bunun tam ortaya gelecek yerine de biraz daha büyüğünü kullanıyorum. Biraz daha büyüğünü kullanıyorum. Ki ortada hani büyük olanın durmasını istiyorum. Tekrar kenarına yine devam ettiriyorum hazırladığım çiçekleri. Şöyle çiçekler tepede dik kalacak şekilde olacak. Çünkü modelim bu şekilde. Öyle de durmasını istiyorum. Yani gelinim saçına taktığında bunlar tamamen yukarıdan gözükecek şekilde olsun istiyorum. Hatta şunu biraz daha sıkıştırabilirim. Bir tane daha kullanabilirim. Yaprağın şöyle altına doğru sıkacağım. Şu arasına sıkacağım. Çünkü sıkı durmasını istiyorum. Daha sonra herhangi bir şeyde deformasyona uğramasını istemiyorum. Şöyle sıkıştırıyorum.
Evet. Bunları çoğaltıyoruz. Bu çiçekleri birini sağlı sollu şekilde koyabiliriz. Evet. Bu bu şekilde bir taç oluyor. Bunun aralarına da şu kuru otlardan yapıştıracağım. Deniz otu dediğimiz kuru otlardan. Ama altlarına tekrar bu okaliptuslardan kopartıyorum. En iri, en büyük yapraklarını kopartmaya çalışıyorum. Çünkü onları tutturmak daha kolay olur. Şöyle. Şöyle yapıştırıyorum. Bir tane de bu tarafına. Tamamen zevkinize göre bunları yerleştirebilirsiniz. Bitmiş halini sonraki postta yayınlamış olurum sizin için. Evet. Hop. İsterseniz boncuk da kullanabilirsiniz. Çiçeklerin göbeklerine tohum da atabilirsiniz. Bakın nasıl durdu. Şöyle göstereyim. Şöyle minnak ama kır için çok güzel bir taç oluyor. Evet. O yaprak küçükmüş. İri olan bir yaprak daha kopartmam gerekiyor. Deniz otu da bayağı güzel, dişli bir deniz otu. Herhangi bir dökülme yapmamış. Ve bu da uzun süredir benim elimde olan bir deniz otu.
Evet, bunu bu şekilde yaptıktan sonra şöyle göstereyim. Küçük üç boyutlu çiçeklerim var. Bunları gelinlik üzerinde, çocuk gelinliklerinin üzerinde de kullanabilirsiniz. Aralara bunlardan atıyorum şimdi. Gelinliklerin üstünde, küpürlerin üstünde de çok şık duruyor bu üç boyutlu çiçekler. Aynı zamanda taçlarda, hele ki kendi tasarımınız taçlarınız varsa mükemmel. Herkesin yaptığı olmaz, sizinki farklı olur. Şöyle koydum. Buraya biraz deniz otu az gelmiş. O yüzden bunu çoğaltıyorum şimdi. Evet. Mesela ben bunun bir de renklisini yaptım şöyle. Bu bu şekilde. Dağınık saçlardan ya da şöyle salık bıraktığınızda saçınızın arasından salabileceğiniz şekilde oynayan bir tacım. Bu da bu şekilde ister alnınıza kullanabilirsiniz, ister şuraya bombe yaptırıp şu şekilde kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize ve gelinliğinize bağlı olarak. Benim anlatacağım bu kadar. Hoşça kalın. Saçım başım da dağıldı.